Haydi zalimler. Şöyle bir heart yapalım ya. Şöyle bir heart yapalım. Yeni gelen arkadaşların like'larınızı bekliyorum. Osman. Osman bir tane like'ını bekliyorum. Osman. Osman neredesin sen? <laughs> abi sen neredesin abi? Çekin kılıçları. Aa, Aleyküm selam abi. Be, hoş geldiniz. Çekin kılıçları. Aleyküm selam Turan. Bir tane like'ını bekliyorum değerli arkadaşım. Ghost 33 bizi takip etmiş. Kendisine selam olsun. Mehmet hoş geldin değerli arkadaşım. Art yapacağız değerli dostlar. Çekin kılıçları. Haydi. Go. Aa, beyi, hoş geldiniz. Çok güzel ekran. Vallahi muazzam ekran. Güzel bir çarpan bekliyorum. Kom. kum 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 kum. şıkkır şıkkır. Sensational. Bump up. Zalimin oh, çocuğu. What is da diye sorma. <laughs> This is <body>, gori <laughs> dir Nice bebeğim. Nice bebeğim. Aynı zamanda bu videonun tekrarını YouTube'dan da izleyebilirsiniz. O yüzden üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Önerdiğim oynadığım kaliteli güvenli sitelerde şu an izlediğim videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden iyi olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun yaşarsanız her daim yanınızdayım. Unutmayın. Teşekkür ediyorum değerli dostum. Like atan arkadaşlarıma kalpleriniz <laughs> Kamına. Gel. Alperen hoş geldin değerli arkadaşım. Bir tane like'ını bekliyorum. Çok iyi be. Ah be köpek. Bir nazar çıkar mı? Ucunda geziyor. <laughs> Ucunda geziyor. Mehmet olabilir ilerleyen dakikalarda. Tekrardan 100 bin geldik. Çekin bakayım kılıçları zalimler. Çek kılıcı. Vallahi Mehmet vurlu geldi ha. Çekin kılıçları çet. Neredesiniz zalimler? Evet Blackjack çok fazla oynamıyoruz ama duruma göre olabilir ya. Nasıl kolayına geliyorsa. Kılıç yapamıyorum demişler. <laughs> Hasan hoş geldin. tam ortaya karışık. Aleyküm selam. İnşallah Hamza kardeşim çok sevindim yüzünün gülmesine bu arada. Samet nakit çekiliş yarın yarın falan yapacağız değerli dostum. Bilgin olsun. A altyapısını hazırlamadık çünkü. Volkan teşekkür ediyorum bebeğim. Teşekkür ediyorum Hasan. Uzman dedi de kaybettik az önce ya ama geçebiliriz tekrardan. Alacağımız alacağımız bir hesap var. Geçebiliriz. Belli olmaz. Başka? Olur. 3600 de buradan geldi. <laughs> Cıf cıf. Tamam Samet kardeşim. Zaten takiptesin. Deneme bonusunu 2500 yaptım demiş ama çekebileceğim miktar belli Ömer kardeşim. Tebrik ediyorum. Devam değerli arkadaşlarım. Art şekilde. Chat. Bu oyundan sonra nereye geçelim? Haydi bir yazın bakalım. Çok iyi be. Vallahi çok iyi ya. Şu ekrana bakın hele. <laughs> kumunu, kumunu elim ile dayı. <laughs> dayı, dayı elim ile. <laughs> Teşekkür ediyorum Samet kardeşim. Prenses olabilir evet. Abim The Link. EGT diyenler çoğaldı. Evet oyun önerinizi bekliyorum. Yummy de. Yummy de. <laughs> Hayda. White Blast Gold abi demiş Yağmur. zapla Paşam intikamını al bu zalimden alıyor. Biraz daha devam ediyoruz aynı zamanda. Çekin kılıçları. Dokağası aklında tamam. Yo Erdal bir şey olmaz bebeğim. Evet oyun bekliyorum chat. Neredesiniz chat? Kalk. Evet şu an ödüyor. Şu an çıkmayacağız herhalde arkadaşlarım. Oha nazar çıktı. <laughs> ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere. Dert girmez baby. <gülüyor> baby. <gülüyor> baby derdini yiyin baby. <laughs> Baran Kurt hoş geldin değerli dostum. Bir tane like'ını bekliyorum. Aleyküm selam. Sugar Rush olabilir. Deus oynamadım. Ne demiş Levent kardeşimiz? Buffalo King veya Evet chat oyun önerilerinizi bekliyorum. Okuyorum Levent'ciğim. Okuyorum Levent'ciğim. 3.5 yaşından beri. <laughs> şıkkır şıkkır. Bamsayışını BAM BAM Eren bakalım. Çok oyun önerisi var arkadaşlar bu arada. Hepsini oynayamayacağız haliyle biliyorsunuz. Uygun olana gideceğiz. Öttürmeye çalışacağız tabii ki her zaman olduğu gibi. <laughs> ne diyordu bir paşa sözü? <laughs> Mor şeker giren yine ne girmez değerli arkadaşlarım. Hele deyin bakayım üç buçuk yaşından beri. Cıf cıf. <laughs> Kim gelmiş? Kemal Ali. Hoş geldin değerli arkadaşım. Saygılar dostum. Selamlar olsun. Planet like'ını bekliyorum sana zahmet olmazsa. White West Duals o da olabilir değerli arkadaşlar Twitch tarafı Twitch tarafı evet çekin kılıçları Merdivenden devam Hatta 15.000 alalım demiş Jackpot alalım mı bir hard Alalım bir hard Tamam şimdi o oyna oynama yapacağız Hard yapıştırak mı hard Abim <laughs> abim. Evet, aleyküm selam Like'ını bekliyorum değerli arkadaşım. Baran yani kazandırıyor da kaybettiriyor da değerli dostum. Kamil çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Geliyor çekin kılıçları. BRS e, takviminizi bekliyorum. Hoş geldiniz. Çok kötü oldu bu ya. Bu olmadı ya değerli arkadaşlar. Buzdum bir daha yapıştırdım. Betmatik iyi bir site. Evet Mehmet kardeşim. Bak etiketliyorum seni. Üye olmak istersen link üzerinden iyi olabilirsin. Önerdiğim benim de güvenilir diye önerdiğim sitelerden biridir. Betmatik sitesi. Atla dağılımı çocuğu bir çarpan. Ulan yapacağın işi yine kudurdun ya. Geçemiyorum arkaya Hamza. <laughs> Hamza arkaya geçen yerde problem var. Ano geçtim. <laughs> geçtim cöp cöp. Cöp cöp. Sıkkır sıkkır. Sensational. Bamba. Al <Ol> sana köpek. <laughs> Şeytan suratlı seni. <laughs> Yok bu devam değerli arkadaşlarım. Levent ne dedin kardeşim lütfen derken. Biraz düşelim vitesi. Chat evet oyun önünüzü bekliyorum. Çekin kılıçları. Hop. Oh. bu falan oynadı ya. Yani Alp kardeşim bu güvenir olmadığı anlamına mı geliyor yani para kazanmamış olmak? Anlamadım tam olarak ne demek istediğini. Alp Kağan. İyiyim cükledim. <laughs> Çekin bakayım kılıçları dağılımlar. Yani senin kazanmamış olman senin kötü olduğu anlamına gelmez değerli arkadaşım. Önemli olan para kazandıktan sonra parayı çekebilmeniz. Bir nazar çıksın artık. Evet, oyun önerilerinizi bekliyorum değerli arkadaşlar. Devam ediyor oylama. Zeliş Hanım hoş geldiniz. Bir tane like bekliyorum. Ali Laktaş hoş geldin değerli dostum. Aleykümselam. Teşekkür ediyorum. Yok mu bir skater, bir çarpan? Kumandan hoş geldiniz. Oh, Fantastic great. Dur, dur, 19 teşekkür ediyorum takibin için. Bana iyi geceler kardeşim. Olmadı ya bu hiç. Bir tane daha yapacağım. Şimdi de kalmasın değerli arkadaşlar. Hastalanıyorum sonra. <laughs> sonra hastalanıyorum. Wanted. Tamam ha, Wanted oynayacağız bu akşam biraz sonra değerli arkadaşlar. Hadi zalimin oğlu. <laughs> Hadi zalimin çocuğu Cenabettin seni. Vallahi Halil bayadır veriyor ama biraz da zorluyorum. Bakalım bir görmemiz lazım. Olacak mı verecek mi öttürecek gibi de duruyor. Sağlam durun. Aldık mı vaziyetleri değerli arkadaşlarım. Oğlum at lan şuraya bir şeyler. At oğlum şuraya bir şeyler. 3,5 yaşından beri. Levent kardeşim şu an 100, 100, 100 tane arkadaşımız istekte bulunuyor. Hep bütün oyunlar aynı anda gidemeyiz değerli arkadaşlar. Biraz da anlayışınızı bekliyorum. Gö yönetici arkadaşlar. <laughs> biraz da biraz da bekliyorum. Anlayışınızı bekliyorum. Avcı kardeşim. Seni kırmak istemem ama çok oyun önerisi var. Biraz bekleyin. Oynamaya çalışacağız hepsini. Çekin kılıçları. Kom. buna Hamza açamıyorum şarkı. Telif yeme şansımız var çünkü YouTube'da da yayındayız aynı zamanda. Müslüm aleyküm selam değerli dostum. Hoş geldin değerli arkadaşım benim. Like da attıysan teşekkür ediyorum. Halil çok teşekkür ediyorum güzel mesajın için değerli dostum. Yok sana demedim. Öyle bir espri vardı da anlamadım iki gözüm. Evet oyun analizinde bulunuyoruz ama ısrar etmiyoruz arkadaşlar. Doğru söylüyor arkadaşımız. Teşekkür ediyorum. Anlayışı içinde. Musa 20 kasa şey 20 k basan yerlerinde <laughs> arıza var. Arızalı. <laughs> Çok iyi be. Çok iyi be zalim ne olur. Aşkım benim ya. Aşkım bu benim ya. Aşkım bu benim ya. Şekeri <laughs> şeker. şeker. Sensational. Bam bam. Sabah <laughs> <Zabang>, koyamam. <laughs> zor bebeğim zor. Bundanım hoş geldiniz. Evet canlı yayındayız. Bunda Özkan. Sen de like'ınızı bekliyorum hanım size zahmet olmazsa. hoş geldin. Senin de like'ını bekliyorum değerli arkadaşım. Eğer atmadıysan attıysan da kusura bakma. Evet Twitch'te de yayındayız Ali kardeşim aynı zamanda da. Orada da 70 tane değerli arkadaşımız var ama bonanza her zaman iyidir. Ben de öyle düşünüyorum Kral Candır. Hoş geldin burada değerli arkadaşım. Zaten bonanzacı, bonanzacıyım yani biliyorsun. Aha, Skeeter geldi. <laughs> Sever bütün abim Skeeter? Abim. <gülüyor> abim. <gülüyor> ne diyor? Gitti program abim. <laughs> aleykümselam selam Artan, hoş geldin. koymayacağım. Hiç sevmiyorum. Sevmem. Cem hoş geldin değerli dostum. Teşekkür ediyorum. Bir tane like'ını bekliyorum. Sumurf kardeşim ilk önce düşüncem şu. Öğrenci adamsan cebindeki son paralarla bu oyunları oynama bana sorarsan. En başta burada mütabık olalım. Yine yüzlere ulaştık derler arkadaşlarım. Şöyle bir teslim düşelim. Önerim şudur. Küçük kas oynayan arkadaşlara bu arada. Baba bu nazacı olduğun için geliyorum demiş Kral Candı. Teşekkür ediyorum Kral Candı. Telegram kanalıma da gelebilirsin. Nazar çıktı. Bir saniye sumuf kardeşim halledeceğim değerli dostum. Heyecan doğrultuda değerli arkadaşlar. Sıkı durun yanacak buralar. Buralar karışacak vaziyetle alın. Kumunu kumunu. <laughs> elim ilen dayı. Dayı dayı elim ilen dayı. Yami. Yami. Yomi'ni seveyim. Bu neymiş? Gel. <laughs> Şekkeri Bozduk oyunu. Çık çık. Sensation. Oh! Hurt! Çık çık! Buyurun Funda Hanım Telegram kanalıma gelin. Yardımcı olalım size. Çık çık! Suyum akıyor dur. Suyum akıyor durun. Suyum akıyor. Lütfü Adaş hoş geldin. Değerli olsun. bir tane like'ını bekliyorum. Haydi lan köpek. Haydi lan şeytan suratlı. Vallahi Yurkan yüz kan üzerine çıktık. Muazzam vurgun devam ediyor. Aynı zamanda bu videonun tekrarını yarın YouTube şey YouTube'da izleyebilirsiniz. O yüzden önerdim oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım link güzel üzerinden iyi olabilirsin. Bilginiz olsun. Biraz daha deneyelim şöyle. Ecik daha. <laughs> nasıl bir sesim var ya demiş Ali kardeş beğenmiyor musun Ali'cim bebeğin sesini beğenmedin mi yoksa ya onu onu da vites düştüm evet vites düştüm vites düştük değerli dostlarım Lot bahane sohbet şahane paşam demiş ama yerleştirek de ya yerleştirmeden Sparta'nın gülü bebeğim yerleşmeden de olmaz sevmiyorum ki. <gülüyor> Sevemiyorum. <laughs> Şekeri çekti. <şıkkır>. Sensational. Bam bam. Oh, <laughs> night bebeğim. Dede dedeye de geçeceğiz evet. Evet chat oyunu, oyunu bekliyorum. Yazın bakalım. Oyun önerilerinizi bekliyorum. 113 olduk. Biraz daha şöyle verecek gibi sanki değerli arkadaşlar. Malı da çok bulduk böyle sürekli. <laughs> böyle etrafına sürekli. Çemberin etrafına. <laughs> Bu gece çok iyi ya. Spartakili e sorma. Kıvama geldi. <laughs> kıvama getirdim sonunda. Sonunda kıvama geldi değerli dostlarım. Sekir şıkkı. Sensational. Bap bap. <laughs> nice bebeğim. Turtle'ım um benim. Kap. Muna. Fazla <laughs> <Bazıdan> muhteşem arkadayız. <laughs> Tutun merdiveni kayıyor. Merdiven dayı. Merdiven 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 nerede? Neredesiniz? Anne o demiş. Haydi oğlum bir de çarpan sok buraya gelsin köpeklik yapma. Haydi <laughs> Abi beni şekerle kandırdı davadak diye. İki gözüm elime şeker verdi gönderdi. Hamza iyi geceler diliyorum değerli dostum. Sen de Allah'a emanet ol seviliyorsun. Aynen sağlık seni de bu saate kadar burada tuttuk. Kusurumuza bakma. bayılırım. Abim. <laughs> elime vermese iyi ama elime verdi. Şu Rush tamam PUBG kardeşim. Şu Rush oynayacağız bu akşam söz. Çekin kılıçları. Haydi zalimler. Valla Games Bonanza oynar mıyız? Söz veremiyorum. Duruma göre tabii ki. Güzel insan bilgin olsun. Murat Yıldız hoş geldin değerli arkadaşım. Aslen Trakyalıyım Ali kardeşim. Abi sesin Sedat Peker'e benziyorum Sen o musun? biri radyocu diyor, biri Sedat Peker diyor. Yok arkadaşlar. Kendime özgü. Kendime özgü biriyim işte. Çağatay duruma göre bakar bakarız. Hasan teşekkür ediyorum değerli dostum. Güzel yorumun için. Çekin bakalım kılıçları. Leburgaz mısın aşkım? <laughs> <laughs> Neresi bu Leburgaz'ın? Ahmet Ayaz. Hayırlı geceler. yedirdim. Öyle yapıyoruz kral. Ayşenur hanımefendi. geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sen gel. Telegram kanalıma. Ben seni bulacağım müsait bir anda Funda. Ee, Samet. Anladım Özkan kardeşim. Yaş kaç? Yalnız son bir tane daha yapacağım değerli arkadaşlarım. Olur ilerleyen dakikalar Robo. Robo beni hiç yorma ben sana direkt vereyim o dediğini ya. Beni hiç yorma bebeğim ya. At lan tane kalp. Şeytan suratlı. Haydi kop. Kup! <laughs> yami yami yami. Yami yami. Çekin merdiveni ya araba ekibi. Yami'ni seveyim. Elim ile. <laughs> Elim ile. Çıkkır çıkkır. Sensational. Bam bam köpek seni. Hürkan <laughs> iyi geceler değerli dostum. Görmedim mesajını burası çok karıştı. <laughs> Ateş aldı buralar yanıyor buralar. Şekkır şekkır. Sensational. Bam bam. Bütün öcümüzü aldık. Kaç günün patlamasını yaşıyor. <laughs> Kaç günün patlaması bu abim. <gülüyor> abim abim. <gülüyor> Ablam. Erhan. Geçmiş olsun Atay'a. Selamlar. Aleyküm selam değerli dostum. Samet. O kadar yani o bölgeli olduğum, orada da yaşamıyorum zaten bu arada. O bölgeli olduğumu bil yeterli değerli olsun. Çok detaya girmeyelim. Ama aslen o, o taraflıyım bilginiz olsun. Kum de. Yami yok mu? Yami abim. Abim yami lazım. <laughs> yami neyim? <laughs> şıkkır şıkkır. Sensational. <laughs> bam bam. <laughs> Öpek seni. <laughs> Kırdık tot işi. Haydi kal. Kam direkten like'larınızı bekliyorum. Direkten bekliyorum. Saha Yıldız. Bant yayındayım kardeşim canlı yayındayız. Yeni gelen arkadaşlarım bir like'larınızı bekliyorum. Haydi. Bunda Keşanlısın he. Memnun oldun. Tamam gel konuşalım kardeşim seninle de. Samet aldım mesajı. Sever misin kalp bayı olur mu? <laughs> Var ya ne olur değil mi Çağatay? Youtube. Youtube like'larınızı bekliyorum. Felaket geçtik arkaya bugün. <laughs> bugün Bugün sıra bende değerli dostlarım. Bu işler böyle. Her zaman ne diyorum videolarımda. Olur robo gel telegrama sen de. Yaz bana. Böyle yürüyor Müslüm. O yüzden değerli dostum. İyi geceler Yükkan. Teşekkür ediyorum. Daha boyun verir mi? Yeni bir rekor kazanç sağlamış olduk aynı zamanda. Videonun başlarına bahsettiğim gibi. Önerdiğim oyadım kaliteli güvenilir Şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden iyi olabilirsiniz. Telegram kanalıma bekliyorum. Like'lar nerede? Like'lar zalimler. Haydi go. Bir deneyelim Harun ufaktan şöyle. Erhan buyur kardeşim sana hemen ne vereyim abime şöyle bir karışık buradan site, site seçebilirsin hepsi kaliteli güvenilir siteler değerli arkadaşım bilgin olsun Çekiliş yok mu? Kafamıza göre yapıyoruz çekiliş. de çok yer ama öyle bildiğin böyle şey şekle çek yok şey ee, çekiliş yok ama yakın zamanda o tarz çekilişler ay ayarlamaya çalışacağım. Ferhat Ferhat hoş geldin değerli arkadaşım. Edirne. Trakyalılar kaynıyor burada. Trakyalılar kumarı sever zaten değil mi? Çıldırdılar sizi. Tamam bir daha yapacağım. içinde kalmasın. Somi de yapsam içimize kalmasın. Haydi haydi kam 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 kam. Haydi bir like dersin arkadaşlarım. Çekin kılıçları. istedi. yapıştırıyorum. Evet chat. Oyun önerisinde bulunuyorduk. Neredesiniz? Çorum Osmanca, Kocaman selamlar değerli dostum. Mehmet kardeşim hoş geldin. <laughs> Kumarı değil çalışmayı sevmiyoruz. Hep isteriz, isteriz içelim. <laughs> Akşam 5 olsun diye bekliyorum değil mi devamlı? İstiriz ağırız seni. Tamam Funda ben müsait bir anda konuşacağım seninle tamam mı? Az bekle yayından sonra yazacağım sana. Hedin Zeko Athena demiş. Evet aleykümselam Migros 34. <laughs> Migros'un İstanbul şubesinden arkadaşımız geldi. Hoş değerli arkadaşlarım. Old Spinner kanka. Ne zaman müsait olursan bunda kardeşim. Şu an yayındayım gördüğün gibi. Ee, dice oynuyor musun hiç? Dice derken bir sürü dice var. Hangi dice? Mehmet Şenol Çorlu'ya selamlar. Aleyküm selam değerli arkadaşım. Bir tane like'ını bekliyorum sana zahmet. Ulan vermedi daha fazla ya. Hangi zalim al dedi bana. Hangi zalimdi o? Abim. Niye almasın lan kankam sen